Atasözlerinden sizlere okuyacağım. Ne demişler? Alimin bir kelamı lalü mercan incidir. Cahilin her kelamı günde bin can incitir. Öyle. Onun için cahillerle pek oturup kalkmamak lazım. İmam-ı Şafii ne diyor? Ben bir delille yüz tane alimi münazara yolunda onları alt ettim, yendim. Fakat yüz delille bir cahili cahille başa çıkamadım. Çünkü cahil hep böyle kendisini empoze etmek için ortaya atar. Onun derdi, davası, gayesi hep ben galip geleyim. Halbuki İslam'da münakaşa yoktur. İslam'da münazara vardır. İslam alimleri münazara ilmiyle ilgili birçok risaleler kaydetmişlerdir. Öyle herkes münazara yapamaz. Onun usulü var, adabı var, ahlakı var, terbiyesi var. Say da say. Sahabe-i kiram kendi aralarında münazara yaparken hep karşı tarafın galip gelmesini istiyor. Niye? Çünkü kendisinin galip geleceğini bilir de, inanır da, efendim nefsi kabarır, ben neymişim der, kendi kendine övgüler sunar. Onun için hep böyle ayağının kaymaması için, atın üstünde e, doğru dürüst durması için, düşmemesi için karşı tarafın, yani arkadaşın, kardeşinin galip gelmesini ister. Burada yani hak ortaya çıksın da kimin ağzından çıkarsa çıksın. Yeter ki hak ortaya çıksın, karşı tarafın ağzıyla, diliyle, sözüyle çıksın. İşte bu şekilde böyle davranırlardı sahabe-i kiram, tabiinler, tebe-i tabiinler.
Gele gele günümüzdeki o tartışmalara bir seyredin. Adeta ağız kavgalarıyla efendim hele bilhassa Facebook'larda, sosyal medyalarda ağza alınmayacak laflar yazar dururlar. Ne derler? Kötü laf şahsını, şahsınındır, kendinindir diye böyle bir laf vardır. Bir tane daha okuyacağım. Yine güzel söylemiş atalar, atasözü Osmanlıca. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, gey ol tacı emin ol her beladan. Onun için ne derler? Adam ilim yapmış, medreseden mezun olmuş. Sonunda ne demişler? İlla edep, illa edep. Edep olmadıktan sonra ağzından kuş tutsan hiçbir şeye yaramaz. Efendim, herhalde bizim tahliyemiz, şey hem tahliyemiz diyelim önceden, hem de beratımız bazı insanların pek hoşuna gitmedi. Onun için ne yapıyorlar? Bu beratımıza, bu berat sadece benim değil, benim şahsımda bütün cemaat berat edildi. Yani o silahlı terör örgütünden kurtulduk elhamdülillah. Zaten öyle bir şey de yoktu. Efendim bir takım kişilerin masa başında efendim kumpas kurmaları vesaire bizi ne yaptılar? Silahlı terör örgütü olarak bütün efkâr-ı umumiye karşı ilan ettiler. Ama hak mutlaka tecelli eder. Hak hiçbir zaman gizli kapalı kalmaz. Elhamdülillah. Gerek bizler, gerek cemaatimiz, samimi kardeşlerimiz hep beraber sabrettik. Efendime söyleyeyim, tevekkül ettik, teslimiyet gösterdik Rabbimize. E, dostların duası, Rabbimizin yardımıyla, yardımı da tecelli ederek elhamdülillah ilk önce tahliyemiz oldu. Birbirimize kavuştuk. Hoş geldin Hacı Efendi. Ondan sonra da Mahkemeler devam etti. dört beş sene sürdü aşağı yukarı işte bu koronada işin içine girince. Ve elhamdülillah istifimizi bozmadık, niyetimizi bozmadık. Cemaatimizle beraber sabrettik, şükrettik halimize ve dünyadaki beratımızı da aldık. Rabbimize şükürler olsun. Maalesef bazı insanlar bu beratımızı görmeden geliyorlar. Gölge düşürmek istiyorlar. Efendim şimdiye kadar bize çatıyordular. Bizi eleştiriyordular. Bundan sonra da rahmetli halifemize başladılar eleştirmeye. Demin edepten bahsettik. Ahlaktan, terbiyeden bahsettik. Adam ilmini Hoca Efendi'den almış. Ondan sonra Hoca Efendi'ye beğenmiyor. Efendim o da insandır, masum değildir. Onun da hatası olabilir, yanlışları olabilir. Hocanın her dediğini kabul etmek mecburiyetinde değiliz diye böyle Facebook'lara yazıyorlar, ha yazıyorlar. Yazsınlar. Biz de ne yapacağız? Başta halifemiz olmak üzere şu cemaatimizi, hak cemaatin efendim ilme, ilimle, fikirle, irfanla, dinle, dindarlıkla, şeriatla ne yapacağız? Müdafaa edeceğiz. Elhamdülillah diyoruz. Yine diyeceğiz. Şu cemaat hak olan bir cemaat. Yani şu cemaatin takip etmiş olduğu yol, metot, hareket ne derseniz deyin, usul yüzde yüz doğrudur. Yüzde yüz haktır. Hiç kimse böyle diyemiyor. elli küsur kuruluş var. Anadolu'da olsun, Avrupa'da olsun. Birisi çıkıp da ben yüzde yüz, yani benim takip ettiğim, burayı da anlayamıyorlar. Şahıslarda hata olabilir, eksik olabilir, kusurlar olabilir. Mühim olan takip edilen yol, prensipler, usul yüzde yüz doğrudur diyemiyorlar. Niye? Birçok kusurları var. Yeri geldikçe inşallah onların kusurlarını, hatalarını bir bir açıklayacağız. Zaten rahmetli halifemiz kitaplarında hepsi yazdı. Hepsini hazırladı. Elhamdülillah kimse bugüne kadar rahmetli halifemizin fetvalarını çürütemediler. Hodri meydan diyoruz. Buyurun, hangi fetvası yanlıştır? Hangi fetvası hatalıdır? Buyurun bakalım.
Altta kalanın canı çıksın. Buyurun. Hazır mısınız münazaraya? Evvela ilmini yapın, ilmini. Münazara ilmini yapın. Münazara ne kelime desek bilemezsiniz belki. Altından kalkamazsınız. Evvela münazara ilmini yapın. yirmi yedi otuz küsur sayfalık bir risale var. Çok eski, ilk önce yazılan risale. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyniye ismini yazmış. Hüseyin Efendi yazmış. Kendi ismini de koymuş. Evvela onun bir ilmini yapacaksınız. Ondan sonra münazara meydanına atılacaksınız. Evet, bunu da bu arada hatırlatmış olayım. Gerek rahmetli halifemize asla toz kondurmayız. Hayattayız biz elhamdülillah. Onun için şu cemaatin en büyük fertin, ferdinden tutun da en küçük ferdine kadar rahmetli halifemizi savunacağız. Allah'ın inayet ve izniyle. Meydan okurcasına savunacağız. Hodri meydan diyerek savunacağız. Onun için hayattayız, ölmedik elhamdülillah ya. Ha biz de faniyiz, yarın bir gün biz de gideriz. Bizden sonra gelen şu cemaati Müslim'in elhamdülillah bir gün Rabbimizin inayet ve izniyle o taşı gediğine oturtturacak. Bu ne bir keramet ne de bir kehanettir. Görülen köy kılavuz istenmez kabilinden. Yeter ki biz adam olalım, yeter ki biz çalışalım, yeter ki biz birbirimizi sevip sayalım. Evet, gelelim ma nahnu fi'miz olan esas dersimize, sohbetimize.